Ben sizleri daha fazla bekletmeden efendim ilk misafirimizi çağırıyorum. Şair, yazar, aktivist Kahraman Tazeoğlu sizlerle.
Aklımda ama duaların, yine de ağlatıyor beni her ezan. Anla beni anne, bak bu sensiz ilk imsak vakti anne. Bu sensiz ilk imsak vakti. Ben orucumu mirasımmış gibi tutuyorum. Ağladığıma bakma, seni düşünürken ağlarken de mutlu olabiliyorum.
Bu etkinliklerin benim ve ailem için e, önemi şu: hem aile yapısına uygun olduğu için hem de ailemin dışında yani toplumsal sorunlara da değindiği için e, bu tür etkinlikleri biz genelde tercih ediyoruz. Büyük şehrin e, yapmasıyla birlikte toplumda daha büyük bir farkındalık yarattığını söyleyebilirim. Son zamanlarda yani büyük şehrin bu ve buna benzer etkinliklere elimizden geldiği kadar katılmaya gayret ediyoruz. Buraya gelip hem çoluk çocuğumuzla, ailemizle vakit geçiriyoruz.
Bu gemi bir daha yanaşmaz o limana.
Arz et görsün olabilir, olabilir, olabilir. Kahraman çocuklarını dengi yoktur şu alemde. Zafer senin, şeref senin. Tu hemû jiyana me yî. Naçe ji bîr qet ew cefaya te, adl û edl û tevhîde.
Bu tür etkinliklere çok severek katılıyoruz. Ailemiz ya da akrabalarımız, dostlarımızla falan geliyoruz. Çok beğenerek geliyoruz. Çok güzel zaman geçiriyoruz. Çok eğleniyoruz. Ee, çağırdığı konuklar gerçekten hep severek, beğenerek takip ettiğimiz konuklar. Devamının gelmesini diliyoruz.
Ya Resul Azadi, Ya Resul Azadi. عاشت فلسطين تسكت الصهيونية.